ABC dostları hoş geldiniz. Yan okumalarla, tarih araştırmalarıyla birlikte bir aydır elimde tuttuğum Mithat Cemal Kuntay'ın tek romanı Üç İstanbul sonunda bitti. Birazdan sizlerle birlikte Türk Edebiyatı serimizin 11. bölümünde bu güzide romanı inceleyeceğiz. Biz kimiz? Biz romanların yazıldıkları dönemleriyle kopartılamaz bağları olduğunu biraz da geç yaşlarında fark etmiş iki arkadaşız. Bu sebeple kanalımızda tarihe damgasını vurmuş eserleri kronolojik olarak incelemeye çalışıyoruz. Bu da bize romanlardaki tarihsel ve metinler arası detayları görebilme olanağı sağlıyor. Çok etkileyici bir isme sahip bu romanımızın bahsettiği 3 İstanbul, İstanbul'un 3 dönemini temsil ediyor. İlk İstanbul 1877 Osmanlı-Rus Savaşı'nın, yani 93 Harbi'nin, daha doğru bir ifadeyle hezimetinin diyeyim. Çünkü Ruslar İstanbul'da Yeşilköy'e, o günkü adıyla Ayestefanos'a kadar girmiş. Hatta orada anıt bile inşa etmişler. Bu anıtı da ta 1914'te Enver Paşa bombayla yıktırıyor, filme kaydettiriyor. Bu film ülkemizin ilk sinema filmi olarak geçiyor falan. İşte bu hezimetin ardından 2. Abdülhamit'in meclisi kapatmasıyla başlayan ve 30 yıl süren istibdat dönemi İstanbul'u 1. İstanbul'umuz. 2. İstanbul 1908 yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin bir takım harekatları ile, buralar çok detaylı, kendiniz araştırabilirsiniz. Abdülhamit'e meclisi tekrar açtırdı. 1909'da harekat ordusu ile Abdülhamit'i tahttan indirdi. Ocak 1913'te Babıali baskını ile hükümeti ele geçirdiği, 1918'deki 1. Dünya Savaşı yenilgisine kadar süren İttihat ve Terakki Cemiyeti İstanbul'u. 3. İstanbul ise 1918 Cihan Harbi yenilgisiyle başlayan, Ankara hükümeti ordularının 1923'te İstanbul'a girmesine kadar süren İngiliz işgali altındaki mütakere yılları İstanbul'u. Bu dönemlerin tamamında bulunmuş, bulunan diğerlerini de yakından tanıyan bir adam olarak Mithat Cemal Kuntay bu romanında yaklaşık 50 karakteri tüm bu dönemleri harmanlayarak okuyucuya sunuyor. Zaten kendisi romanın amacını şöyle anlatıyor. Romanımda bilmediğim ve görmediğim hiçbir şeyden bahsetmedim. Bu üç devri ev ve insan örneklerinde göstermek amacım. İnsanlar evleriyle karma karışık dururlarsa bir devri çok güzel ifade ederler. İstanbul'da 10-15 prototip ev tanırım. Bunları çizdim. Romanın ana karakteri Adnan benim bugüne kadar Türk Edebiyatı'nda okuduğum en çıplak. Eğrisiyle doğrusuyla tüm fikirleri tüm hatalarıyla verilmiş en şeffaf karakter. Adnan babası şehit olduktan sonra çocuk yaşta Balkanlardan İstanbul'a göç etmiş bir muhacir. Anası verem hastası, Aksaray'da derme çatma bir evde yaşıyorlar. Sabah gazetesinde yazıları var. Yıkılan Vatan adında da bir roman yazmaya çalışıyor. Çevresi var, arkadaşları, dostları var. Hepsi de bir ucundan Abdülhamit'e düşman. Bunlar ara sıra saraya çok yakın ancak muhalif kesime de yakın olmak isteyen Hidayet Bey'in konağında toplaşıp tartışıyorlar. Hatta bu Hidayet 2. Abdülhamit'in zamanında yeni icadı olan kibritle oynarken elbisesi alev alıp yanarak vefat eden 8 yaşındaki kızı var Ülviye Sultan. Bununla evlendirilecekmiş. O kadar yakınmış yani saraya.
İşte bu Hidayet'in konağına gelenlerden mesela Tevfik Hoca var. 93 Harbi'nde iki kardeşi şehit olduğu için Abdülhamid'e düşman. Vatanın ona borcu olduğunu düşünüyor. Şair Raif var. Bu bizim bildiğimiz Mehmet Akif Ersoy'un romandaki adı. Mithat Cemal Kuntay zaten Mehmet Akif Ersoy'la çok yakın arkadaşlar. Biyografisini falan da yazmış. Mehmet Akif'in Abdülhamid'e düşmanlığı biliniyor. Bununla ilgili onlarca video var YouTube'da. Dağıstanlı Hoca var. Hadisi Buhari'yi yaktığı, Frank gömleği giydiği, yani aslında Batı hayranı olduğu halde yalancı dindarlık yaptığı için Abdülhamid'e düşman. Hatta hocanın, dindarların bu sözlerine şaşırıyor Adnan. Demek ki Buhari'yi yaktırmamış olsa koca Rumeli'yi savaşsız düşmana teslim etti diye kimse kızmayacaktı diyor. Yine biri toplantıda Abdülhamid olmasaydı Osmanlı çoktan taksim edilmişti deyince Adnan memleketin neresi kaldı diyor. Ereğli'de kömür Fransız, Haydarpaşa'da demir Alman. Yalnız Yemen'de dökülen kan Türk'ün. Bu şekilde bir çıkış yapıyor. Hidayet de konağında her görüşten adamın memleket konuşmasına bayılıyor zaten. Adnan'ı da ayrı bir seviyor. Adnan Hidayet sayesinde istibdat döneminde bir yandan Sarayın Maliye Bakanı'nın kızına, Genelkurmay Başkanı'nın kızına özel tarih ve edebiyat dersleri verirken bir yandan da gizlice İttihat ve Terakki için çalışıyor. Burada Adnan'ın iki farklı yolu var. Kitabı başarılı bir roman yapan da bu yollar zaten. Diğer türlü olsaydı bir tarihi romandan öteye gidemezdi. Romanda Adnan tam bir kadın düşkünü. Kolay anlaşılması bakımından siyasi sürecini farklı, kadınlarla ilişkilerini farklı ele alacağım. Adnan'ın hayattaki açgözlülüğe varan hırsı siyasi süreçte olduğu gibi kadınlar üzerinden de veriliyor. İnanılmaz cesur bir şekilde yazar karakterini kayırmadan veriyor bize bunları. Kitapta cinsizlik, lezbiyenlik, aldatma, adam satma, her şeyi isim isim çok açık bir şekilde anlatılıyor. Hayat kadını Filareti, bir tanıdığının karısı Çıbanlı Zehra, felçli kalmış bir adamın karısı Macide, yakın arkadaşının karısı Raşel, yine yakın arkadaşının kız kardeşi Bihter. Bunlar Adnan'ın böylesine takıldığı kadınlar. Hatta Macide'den çocuğu oluyor, bilmiyor bile. Bir de ciddi görüştüğü, evlenmek istediği kadınlar var. Bu evlenme kararı zaten hayatının yönünü belirleyen şey oluyor. Ders verdiği Maliye Nazırı'nın çok gururlu, hakiki Türk kanı taşıyan kızı var, Süheyla. Ancak Adnan Süheyla'ya da alışık olduğu gibi diğer kadınlar gibi yaklaşıyor. İşte odada ders verirken öpmeye çalışıyor falan. Tabii Süheyla çok sert bir şekilde reddediyor. Halbuki Süheyla Adnan'a çok aşıktı. Bu hareket yüzünden evliliği bozuluyor. Adnan buna hiç üzülmüyor. Hatta seviniyor bile çünkü zaten aklında başka bir kadın var. Genelkurmay bakın yani Erkan-ı Harp Müşiri'nin kızı Belkıs. Belkıs ama evli, hem de çok yakışıklı, çok sevilen biri olan Miralay Hüsrev'le. Ama Adnan sinsi ve hırslı, sarayla yakın olan bu Avrupa'yı ailenin devrimden sonra nasıl olsa eline düşeceklerini biliyor. Hikaye boyunca karşımıza çıkacak kadınları tanıttıktan sonra 2. İstanbul'a, İttihat ve Terakki dönemi İstanbul'una geçelim. Ahali Abdülhamit'ten kurtulduk, her şey düzelecek, özgürlük gelecek derken İşler Abdülhamit'in olduğundan daha bile kötü hale geliyor. Başta Adnan olmak üzere parti içindekiler kendilerini zenginleştirmeye uğraşıyorlar ve neredeyse tüm savaşlarda kötü kararlar alıyorlar. Aslında Dağıstanlı Hoca Adnan'ı gelip uyarıyor. Bak diyor evladım, bu halk fikriyle değil gözleriyle görür. Hiç değişmemeniz lazımdı. Ben senin yerinde olsaydım Aksaray'daki evi bırakıp kendime böyle şatafatlı bir konak yaptırmazdım diyor. Birinci tehlikeniz Fatih'teki sarıklılarsa ikinci tehlike kendinizsiniz diyor. Nitekim söylediği gibi de oluyor. Dini gerekçelerden endişe eden binlerce kişi İstanbul'da ayaklanıyor. Ayaklanmalarda Abdülhamid'in sessiz kaldığı düşünülünce Selanik'te apar topar kurulan harekat ordusu İstanbul'a geliyor ve ayaklanmayı bastırıp Abdülhamid'i tahttan indiriyor. Böylece İttihat ve Terakki devrimini hem korumuş hem sağlamlaştırmış oluyor. Bu arada meğerse çok partili seçimlere ta Osmanlı'da girmişiz biz. 1911'de İttihat ve Terakki'ye muhalif Hürriyet ve İtilaf adında bir parti kuruluyor. Hatta seçimleri kazanıyorlar bile. İşte tekrar erken seçim falan derken bu şekilde istediği gibi hareket edemeyeceğini anlayan İttihat ve Terakki Cemiyeti Babıali baskını adını verdiğimiz askeri bir darbe düzenleyerek hükümeti tek başına ele geçiriyor. Tam bu tek başına ele geçirme döneminde Şair Raif, yani Mehmet Akif Ersoy. Bu arada kitapta yalnızca iki tane onurlu karakter var zaten. Biri bu Şair Raif, diğeri de Süheyla'ydı. Şair Raif gelip diyor ki çok haklı olarak 5 cephede binlerce Türk çocuğu siz zengin olun diye mi ölüyor diyor. Zenginleştiği bu dönemlerde Adnan'la arasını açıyor zaten, görüşmüyor. Adnan Belkıs'ı kocasından boşatıp onunla evleniyor. Bu kez ahali Adnan'ın konağında toplanmaya başlıyor. Hidayet'in konağındaki Abdülhamit tartışmaları Adnan'ın konağında İttihat ve Terakki tartışmalarına dönüşüyor. Ermeni meselesini soruyorlar mesela. Adnan bir Ermeni'nin yazısını okutuyor. Burası çok çarpıcıydı. Günümüze de ışık tutar bir durumu vardı. Mektupta Ermeni diyor ki ben Hayık soyuna mensubum. Hayık'ın Arami dilinde konuşurum. Süryani yani. Ey Ermeni çocuğu sen Vartan'ın soyundansın. Ey Ermenistan güneşi bahar geldi. İşte bunun gibi birkaç mektup daha gösteriyor Adnan. Yani demeye çalışıyor ki Ermeniler ayrılıkçı politika izliyordu. Vatanı bölmek istiyorlardı. Yaptıklarımızın sebebi budur. Yine bir gün Adnan'ın konağındalarken bir binbaşı geliyor. Sarıkamış'tan haber getirmiş. 32 bin askerimiz şehit olmuş. Ve çocukluğundan beri ilk kez ağlayan bu binbaşı kızgın bir şekilde asker karlı arazide 25 kilometre falan yürür. Enver Paşa 45 kilometre yürüttü askerimiz diyor. Adnan da işte canım efendim Alman askeri 60 kilometre yürümüştü bir şey olmadı onlara diye savunmaya kalkınca binbaşı bey diyor Almanlar Marne meydanında yürüdü. Türk askeri Allahu Ekber dağlarında. Sarıkamış bize 90 bin şehide mal oldu. Ki bu çocuklar doğu illerimizden yayla çocuklarıydı. Uzun boylu, geniş omuzlu, aslan gibi Türk çocuklarıydı diyor. Az millet Allah'ına bu kadar dinç ölü göndermiştir.
Tabii tüyler diken diken. Adnan Enver Paşa'yı merak ediyor. O da Sarıkamış'taydı. Binbaşı diyor ki kaçtı. Erzurum valisi kızak ayarladı. Sonra da Alman askeriyle birlikte otomobile binip İstanbul'a gittiler. Otomobil gece gündüz yol yaptı. Şoför uyumasın diye ağzına çikolata soktular. Felaket haberinden önce İstanbul'a varıp aleyhinde bir cereyan çıkmasın diye çabuk olmaları lazımdı diyor. Buralar yorumsuz. Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Sevr hazırlanıyor. İngilizler İstanbul'a girip ne kadar İttihatçı varsa sürüyorlar, partiyi dağıtıyorlar. Adnan da dahil. Adnan sürgünde verem oluyor. Annesi vefat ediyor. Annesinin cenazesini şair Raif kaldırıyor. Sürgünden döndüğünde de ona Süheyla bakıyor. Kendince avukatlık yapmaya çalışıyor ama yazıhanesine hiç kimse gelmiyor. Sonunda bir dava geliyor. Verem olduğu halde varını yoğunu bu davaya veriyor ve yalancı şahitler toplayarak böyle onlarla birlikte 17 yaşındaki genç bir çocuğa yaşını büyüterek idam cezası aldırıyor. Ve bu çocuk kim çıksa beğenirsiniz? Adnan'ın Macide'den olan bilmediği oğlu. Adnan artık bitik, ülke işgali altında, milli mücadele başlamış. Sokakta zehir gibi bir soğuk, çamur ve işgal askerleri var. Ama çevresine bir bakıyor, İstanbul'un elitleri hiçbir şeyi umursamadan baloda dans ediyorlar. O an anlıyor, gidiyor son parasıyla bir kalpak alıyor kendine. Son günlerine kadar da kendisini Ankara'dan çağırmalarını bekliyor. Ama o çağrı bir türlü gelmiyor. Veremden ölüyor ve hiçbir zaman giyemediği o kalpağını Süheyla tabutuna koyuyor. Adnan vefat edince konuşulanlardan öğreniyoruz ki Cumhuriyet kurulduğunda çıkan af sonucu Adnan'ın bilmeden idama gönderdiği oğlu da kurtulmuş. Yani Adnan'ın oğlunu da Cumhuriyet kurtarmış. Adnan'ın ömrü boyunca yazmaya uğraşıp da bitiremediği kitabı toplamaya giden Süheyla müsveddelerin arasında bak Belkıs'ın fotoğrafını görüyor. Fotoğraf, mektup, kitap ne varsa her şeyi yaktırıyor ve romanımız da böylece bitmiş oluyor. Yazar Mithat Cemal Kuntay gerçekten çok entelektüel biri olduğunu kitapta ciddi şekilde hissettiriyor. 1934 yılında yazdığı bu romanda Tolstoy'dan, Voltaire'den, Dante'den, Victor Hugo'dan, Balzac'tan, Namık Kemal'den, Mesnevi'den, bu Hadisi Buhari'den, İbn Batuta'dan, işte Kamelyalı Kadın'dan, Karamazov kardeşlerden, hatta Freud'dan bilinçli şekilde bahsediyor. Süheyla rüyasında artık büyümüş oğlunu dudağından öptüğünü görüyor. Şaşkınlıkla uyandığında elinden Freud'un kitabı düşüyor mesela. Ödipus kompleksini, gerçi biraz tersten bir Ödipus kompleksini kitabına damıtmış Mithat Cemal. Mithat Cemal sadece edebiyat, psikoloji de değil, sosyolojik olarak da başa geçen her yeni iktidar biçiminin kendi elitini, kendi sosyetesini, kendi dal kavuklarını yarattığını ve nereden gelirlerse gelsinler bu elitlerle halk arasında her daim bir uçurumun olduğunu çok güzel göstermiş. Her gelen iktidarın hangi ideolojiye dayanırsa dayansın sonunda çıkar ilişkisine döndüğünü, varlığını ve imkanlarını korumak için her türlü ahlaksızlığın yapılabildiğini çok güzel göstermiş. Asıl sorunun fikirlerde, ideolojilerde olmadığını, İktidar ve sınıf kavramının kendisinde olduğunu çok güzel göstermiş. Çünkü hayatının baharındaki yayla çocukları, Türk çocukları Yemen'de çölde, Allahu Ekber dağlarında donda can verirken bu elitlerin en vatanseverlerinin bile tek yaptığı yine sıcak evlerinde zafer olunca sevinip yenilgi olunca üzülmekti. Bunlar padişah döneminde de balo yapıyorlardı. İttihat ve Terakki döneminde de, İngiliz işgalinde de. İşte bu kitap bu elitlerin çürümüşlüğünü, yozlaşmışlığını en şeffaf biçimde göstermesiyle benim kalbimde önemli bir yere yerleşmiştir. Oğlak Yayıncılığa da kusursuz baskısı sebebiyle teşekkür edelim. Zaten 20. baskısını yapmış. Sizlerden okuyanınız varsa romanı nasıl buldunuz? İşte Abdülhamit hakkında, İttihat ve Terakki Cemiyeti hakkında bildikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Saygıyla, dürüstlükle tartışabiliriz. Buraya kadar dinleyeniniz varsa teşekkür ediyorum. Bir sonraki Türk Edebiyatı serisi bölümünde görüşmek dileğiyle diyelim.